Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, ekranda da görüldüğü gibi Onvo televizyonunun ses sorununu sizlere daha önceki videoda paylaşmıştım. Nasıl giderilir? Hangi yöntemlerle giderilir? Şimdi test e, yapmaya çalışacağım. Yani yapmış olduğumuz değişiklikler sonrası Onvo televizyonumuzun ses performansı değişti mi değişmedi mi farkı sizlere göstermek istiyorum. Umarım telif hakkı yemem. Çünkü televizyon üzerinden gösterebiliyorum. YouTube üzerinden şu an için gösteremiyorum. YouTube'da malum televizyonun e, altyapısı çok fazla Android sistemi, işletim sistemi desteklemediği için ses e, ayarlarını YouTube üzerinden yapamıyorum. Televizyon kanalları arasında şöyle telif hakkı yememeye çalışaraktan göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar göstermeden önce şunu da söyleyeyim. Ne tür değişiklikler yaptık? Altında kendi orijinal hoparlörü söz konusu arkadaşlar. Hoparlörü tabii ki kapalı kutu içerisinde hapsedilmiş şekilde montajladım. Yani hoparlörüne şu an için müdahale etmiş değilim. Alt tarafını hemen hoparlörün yanında iki adet e, tweeter taktım arkadaşlar. bin iki yüz wattlık e, tweeterlar taktırdım. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aynı zamanda içinde iki adet de Philips hoparlör söz konusu. Kendi hoparlörleri sekiz e, wattlık hoparlör arkadaşlar. Tweeterlarımız bin iki yüz watt ve iki adet arkadaşlar gördüğünüz gibi sağlı sollu iki adet yerleştirdik. Şimdi televizyonun sesini açıyoruz.
Soyadının son üç harfi. Halime Kesici.
Bu arada düzgün bir kanal bulabilecek miyiz? Şimdi arkadaşlar sesi biraz verelim. Ses ayarlarına dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar.
İstanbul Başsavcılığı ve MASAK tarafından yürütülen operasyonda gözaltına alınan Hülya Soykan, Derin Soykan, İbrahim Soykan ve Aslan Soykan bu sabah saatlerinde hakim karşısına çıkarıldılar.
Yapmış olduğumuz değişiklikler işe yaramış mı yaramamış mı görmenizi istiyorum. Şimdi arkadaşlar ses modu şu an film modunda.
Görülen davada aile üyeleri tutuksuz yargılanırken vergi hesaplarında saptanan usulsüzlüklerden dolayı
Eskiden bu eskiden arkadaşlar Tweeter'ları takmadan önce, şu iki adet Tweeter'ı takmadan önce her iki hoparlörler ses genelde e, müzik modunda. Tabii ki içerisinde iki adet Philips hoparlörü söz konusuydu. Montajı vardı ama Tweeter'lar yoktu arkadaşlar. Bu şekil dinleyebiliyordum. Yani e, müzik modunda dinleyebiliyordum arkadaşlar. Çünkü anlaşılmıyordu uğultudan. Şimdi sesi veriyorum. Bakalım müzik modumuz nasıl arkadaşlar? Müzik modu çok aşırı tizlenmiş.
İbo seninkilere bir haber ver.
Şöyle sesi biraz açalım.
Halletmemiz gereken bir iş var.
Yakından çok rahatsız edici bir söz konusu.
Bu kadın ya ölecek ya hapse girecek.
Şöyle kanal zaplaması yapıyorum arkadaşlar.
Sen nasıl böyle bir şey izin verirsin?
Şu an müzik modunda ve Tweeter'lar devrede.
Şüpheli bir şahıs olmadığı için savcım.
Veren kimse mi bir şey görmemiş bu?
Aslında arkadaşlar Tweeter'lar her modda devrede ama fark şu şekilde anlaşılıyor. Yani haber modunda örnek olarak şöyle açacağım sizler için.
Gibi olmasın diye. Ne bilelim böyle olacak.
Ya bileceksin! Düşüneceksin!
Şimdi arkadaşlar müzik modu, film modunu aldığım zaman Tweeter'lar daha arka planda kalıyor ve daha güzel dolgun bir ses çıkıyor.
Hiçbiriniz mi görmedi? Bir Allah'ın kulu görmedi mi kızımı ya?
Evet, evet, evet.
Şöyle kanal değiştireyim.
Ya bilsem söylemem mi? Ya keşke yardımcı olabilsem.
Tamam, tamam. Kiminle geldin Emre?
Yalnız geldim. Tek başıma geldim bugün.
Tweeter'ların etkisi arkadaşlar baya tatmin edici.
Seyircilerimiz seninle olacaktır. Çok teşekkür ederim.
Yalnız müzik modunda Tweeter'lar normal ekran izlerken biraz rahatsız edici, aşırı tiz sesi çıkıyor.
Oyunun kuralları biliyorsun. Biliyorum, evet. Hazır mısın? Hazırım. Değerli izleyenler, videolar başlıyor.
Şöyle Tweeter moduna tekrar alıyorum. Hatta ikide bir kanal değiştiriyorum arkadaşlar. Düzgün bir kanal bulmak için ve bir de artı telif hakkına takılmak istemiyorum. Bundan dolayı videonun kırpılmasını veya videonun ayarlarıyla oynamak istemiyorum.
Şimdiden memnun musun?
Çünkü uğraştıracak. Aksi takdirde videoyu silmek zorunda kalacağım. Malum en ufak şeyde hemen telif hakkına maruz kalıyorsunuz.
Doğru, doğru vallahi. Adanalı ve acı sosdan daha ne isteyebilirim ki acaba yani?
Şimdi arkadaşlar film modunda şu an tiz modunu alıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
İsteriz olmasın. Güzel olsa,
Tiz modunu aldığımız zaman bütün sesleri duyabiliyorsunuz ve biraz tizli olarak alıyorsunuz.
güzel olsa yeterdi.
Şimdi kullanıcı modunu tam olarak ayarlamadım arkadaşlar. Geçici olarak ayarladım. Kullanıcı modu daha güzel. Film modundan daha güzel. Tabii o sizin elinizde olan bir şey. Onu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ama gerçekten Tweeter taktığınız zaman bu televizyona, şu hoparlör için söylüyorum arkadaşlar, bayağı etkili oluyor. Ama bu hoparlör dışında hoparlör kullanıyorsa Tweeter biraz rahatsız edici. Çünkü aşırı tiz e, yüklüyor. Ve bu da e, biraz yani yakından dinlemek, müzik modunda dinlemek çok rahatsız edici. Şöyle arkadaşlar tekrar kanal değiştiriyorum.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar
Ne istiyorsun? Seni öldüreceğim.
sese dikkat etmenizi istiyorum.
Seni öldüreceğim.
Kullanıcı modunda şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Canımı canımı
Aa, durun, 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 durun.
Şimdi haber modunu aldım.
Neler oluyor? Neler oluyor burada?
Odama koku bombası.
Şimdi film modunu alıyorum.
Ne? Bu doğru değil. Aa, ne yani? Kendi odama başın belaya girsin diye ben mi bomba attım?
Görüyorsunuz arkadaşlar. Müzik modu.
Yazık. Yazık.
Ve bu da standart.
Durun, durun.
Yani eskiden bu Tweeter'ları takmadan önce müzik modu dışında hiçbir şekilde sesi anlaşılmıyordu ve
Fer. Kırıklığına uğrattı. İkiniz de yatmış olmalıydınız.
Şey, ödevlerimizi zaman bitirdiğimizde gece yarısına kadar izin verir.
konforu değildi. Film modu, haber modu, kullanıcı modu kullanılmıyordu. Yani ses çok kötüydü.
Yetişkin yüzücüleri de izlememize izin verir.
Ama şimdi müzik modunda değil, film modunda veya kullanıcı modunda dinlemek daha keyifli hale geldi.
Bu bir gelenek o. Bunun olacak
Bu iki adet Tweeter sayesinde arkadaşlar. Tabii ki hoparlörün de dışarıda olması ayrı bir avantaj. Bunu da belirteyim arkadaşlar.
Nora!
Şimdi biraz daha ses veriyorum ve
Hadi yatmaya hazırlanalım.
Yatmak istemiyorum.
susuyorum, dinlemenizi istiyorum.
<laughs> Yatmak isteyeceğim.
Nora!
Geliyorum. Gel buraya. Seni yakalayacağım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi kanal değiştiriyorum.
Kes şunu.
Sesin farkını daha iyi anlaşılması açısından.
O da kaçıncı katta? yüz otuzuncu katta.
Şu an sesimiz hangi modda?
yüz otuzuncu kat mı?
Bakıyorum kullanıcı modda. Haber moduna geçiş yapıyorum.
Havalandırma boruları.
İnce ve katı zaman. Asansör boşluğu.
Film modu daha güzel.
Kızılötesi sensör. Zamanın yetmez.
Gerçekten e, Tweeter'larımız arkadaşlar ve tabii ki Philips'in içinde kullanmış olduğum hoparlörü bu televizyona ayrı bir ses e, performansı kattı.
Bunu nasıl yapabilirim?
Yani televizyonunuzda sizler de ufak değişiklikler yaparaktan e, en azından kullanılmayan sesinden dolayı şikayetçi olduğunuz bu televizyonu kullanabilirsiniz. Ben uzun zamandır Philips ve kendi hoparlörüyle kullanıyordum. Şimdi arkadaşlar tabii ki Tweeter'larla daha güzel bir hale geldim. Tek kötülük aşırı tizli, yani ses modunu şu şekil müzik moduna aldığın zaman birazcık, yani kısık modda dinlenilir ama yüksek modda aşırı tizler ulaşıyor tarafınıza.
Pekala. Giderim yandı. Evet, tamam mı? Telsiz kontrol.
Bu da tabii ki ince ses sevmeyen insanlar için, yani kendim için söyleyeyim, rahatsız edici.
Evet. Anlaşıldı.
Şöyle dikkat ederseniz
Kapı çalana kadar yirmi altı dakika.
çok aşırı tiz sesler çıkıyor. Bu da tabii ki Tweeter'larla beraber bu ses modu dinlenmez. Ama e, film modu ve kullanıcı modunda rahatlıkla dinleyip kendiniz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kanal değiştiriyorum. Bakalım farklı kanallar var mı? Yani daha sesin güzel anlaşılması açısından.
Ölüyü oynamayı kes. Bu numaralar bana işlemez.
Müzik sesi. Tiz ses de arkadaşlar bu arada. Bakalım. Biraz rahatsız edici arkadaşlar. Şimdi ses modumuzu değiştiriyorum. Standartta fazla rahatsız etmiyor. Sadece müzik modunda. Film modunda daha güzel arkadaşlar.
Dolambaçlı yoldan gidelim. Burası uygun gibi.
Haber modunda tabii ki tizler arka planda kalıyor.
Haritayı kaybetmeyelim yeter. Eninde sonunda oraya ulaşacağız.
Ama Tweeter'ın her türlü arkadaşlar e, tiz sesleri sürekli size yansıttırıyor. Bilginiz olsun.
Liang'ın sert içkilerinden biri.
Yani aşırı tiz ve kaliteli bir, yani bütün sesleri duymak istiyorsanız Tweeter'lar gerçekten yardımınıza koşacaktır. Şayet hoparlörü değiştirmediyseniz ve hoparlörü müdahale etmediyseniz. Arkadaşlar e, umarım faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Çünkü buradaki amacım neydi? Sizlere e, yapılmış halini göstermekti. O zaman gösteremiyordum çünkü televizyon e, masada duruyordu arkadaşlar. Televizyonu kaldırıp e, çalıştıramıyordum. Duvara asmış değildim. Şu an duvara asmış şekilde sizlere gösterebildim. E, iki farklı video oldu. Fırsat bulursam her iki videoyu da birbirine yapıştırırım sizler için. Malum işiniz görülsün, merakınız giderilsin.
Yasemin.
E, şu an kullanıcı modunda gördüğünüz gibi standart
Çocuklar öyle. Bizlere de bak, ne kadar çabuk yaşlanıyoruz.
Bütün sesleri duyabiliyorsunuz arkadaşlar müzik modunda. Film modunda da güzel.
Eskisinden çok daha güzelsin şimdi.
Sadece müzik modu çok aşırı tizli.
Bunu bir iltifat olarak kabul ediyorum.
Sizler de kendiniz yapabilirsiniz dediğim gibi arkadaşlar.
Evlenmeyi hiç düşündün mü?
Sizinle paylaşmak istedim. Sürçülisan ettiysem affola. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız dostlar lütfen kanalıma abone olmamış olanlar varsa abone olup bildiri butonunuzu açarsanız daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olursunuz.
Olarak bizler de kendimize de gelip ondan sonra bir genel başkanlık tartışmasını açmamız gerekiyorken tam tersi e, bir genel başkanlık üzerinden tartışma ve ondan sonraki gelişmeler de panikle yapılan işte bu kurultay sürecinin e, kongre sürecinin başlatılması, M Y K'nın görevden alınması ve ondan sonraki yapılan e, bir sürü yanlış, aslında e, seçimden önce yapılan yanlışlardan çok daha
Ayrıca arkadaşlar açıklamalar kısmında Instagram, Twitter, Facebook adreslerimiz mevcut. Ayrıca katıl butonumuz mevcut ve süper teklif ya süper teşekkür daha doğrusu e, mevcut. Süper teşekkür modu da videonun hemen altında. Oradan bizlere maddi manevi destek verebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen bu tarz videoları gerçekten görmek istiyorsanız e, paylaşın, beğenin, yorumlayın. İmkanınız varsa katıl butonuyla veyahut da süper teşekkür moduyla bizlere destek sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.
Geceleri yatamıyorum.
Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle arkadaşlar.
Şey değil, önemli değilim. Mustafa Demir'i pek başarılı bulmuyorum.
Mutlu kalın ve lütfen desteğinizi kanalımdan esirgemeyin.
Hiçbirini başarılı bulmuyorum.
Yeni videolarda görüşmek dileğiyle sen kalın.
Yusuf Ziya tabii. Yusuf
Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar Onvo'nun meşhur ses sorunu. Az çok kullanıcıları biliyorlar. Bu televizyonda ses problemi var arkadaşlar. Kötü bir ses problemi var. Yani e, mantıklı bir ses alamıyorsunuz. Kaliteli bir ses performansı alamıyorsunuz. Bunun önüne nasıl geçebileceğinize dair farklı bir video paylaşacağım sizlerle. Daha önce bir video paylaşmıştım. Ses sorunu nasıl giderilir? Aslında ses sorunu eğer elinizde bir ses sistemi varsa tabii ki bu kolay yoldan giderilebilir. Ses sisteminiz yoksa elinizdeki imkanlarla ses sorunu nasıl gidereceğinize dair bu galiba ikinci, üçüncü video olacak. Çünkü bu konuda sizlerden gelen soru, talepler doğrultusunda bu videoyu tekrardan değerlendirip yeni bir özellik ekleyerek sizlerle paylaşmak istedim. Onvo televizyonumuzun markası arkadaşlar. Şöyle göstereceğim sizlere. Yakından göstereyim. yüz iki yüz kırk volt enerjiyle çalışan, güç tüketimi şu şekilde yüz seksen watt enerji tüketen bir televizyon arkadaşlar. Smart modeli ise O V elli sekiz üç yüz elli, elli sekiz inç bir model arkadaşlar. Şimdi bu modelimizde şu şekil gösterecek olursam arkadaşlar, burada dijital e, optikal ses çıkışımız mevcut aslında. Varsa elinizde bir ses sistemi. Burada da e, L R ses çıkışlarımız da söz konusu. Şuradan gösterebileceksem yine aynı şekilde arkadaşlar. H E D üzerinden de tabii ki dijital ses alıcınız varsa, yani destekleyen bir ses sisteminiz varsa faydalanabilirsiniz. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi e, ses çıkışlarımız e, mevcut.
Ama biz farklı bir işlem yaptık arkadaşlar. Ne mi yaptık? Daha önceki videomda paylaşmıştım. Bu Onvo'nun içindeki hoparlör arkadaşlar. Ben bunları dışarı çıkartmışım ve yerine de şuraya, yani o hoparlörün yerine şu şekil yakından gösterecek olursam burada bir adet hoparlör söz konusu. Ne kadar görülüyor bilmiyorum. Şöyle tekrar kamerayı odaklanmaya çalıştırayım sizler için. Hoparlörü göstermek istiyorum arkadaşlar. Hoparlörümüz şuradan başlıyor, şurada bitiyor. Çok küçük bir hoparlör yerleştirmişim arkadaşlar. O da Philips elli beş inç e, televizyona ait bir hoparlördü. Kaliteli bir ses performansı olduğu için bu iki hoparlörü şurada da görüyorsunuz. Taktım iç yapısına ve e, kendi hoparlörlerini dışarı çıkarttım arkadaşlar. Hem yerden tasarruf etmek için hem de hoparlörleri garanti süresi kapsamında olduğundan dolayı e, içinde ekstra yani parçalama e, işlemleri yapmak istemedim. Dürüst olmak gerekirse. Çünkü bu televizyon ne zaman bozulacağını bilmediğim için hoparlörün orijinaline dokunmadım. Niçin dokunmadım? Aslında bu hoparlörleri içinde kullanabilirdim. Matkapla arkadaşlar şu hoparlörün, tabii ki hoparlörün kendisine zarar vermeden, kamera çekebilecek mi bilmiyorum. Hoparlörün ön yüzü burası arkadaşlar. Ses veren yüzü. Şöyle bir kutunun içine hapsedilmiş. Siz, bu silikonlar sizi yanıltmasın arkadaşlar. Burada silikon kullanmışım. Televizyonun altına yapıştırmışım. Çünkü orijinal Philips'leri içine yerleştirdiğim için orijinal Philips'ler e, yetersizdi. Çünkü e, ses sistemi e, güçlü bir ses sistemi vardı. Sadece bu hoparlörü yerleştirebildim. İki adet ekstra e, bas özelliği vardı. Onları kullanamadım. Çünkü bu televizyonda öyle bir özellik yok. E, bu küçük hoparlör yetersiz geldiği için orijinal hoparlörünü kullanırken orijinalliklerine dokunmadım, bozmadım. Yani örnek olarak arkadaşlar şuradaki hoparlörün ses çıkışının olduğu yerler kenarlarda matkapla, tabii ki hoparlörün kendisine değil kenarlarından matkapla delikleri açarsanız arkadaşlar hoparlöre zarar vermemek şartıyla yine güzel bir ses çıkar. Yani her ne kadar performanslı bir ses olmasa da, Philips'in kullanmış olduğu hoparlör kadar güçlü güzel bir ses olmasa da yine ses çıkar. Ama e, ses e, bozuk, kalitesiz, anlaşılmaz olmasını seviyor arkadaşlar. Onvo firması hoparlörleri, yani daha doğrusu Çin'den e, temin ettiği hoparlörleri şöyle bir kutunun içine hapsetmiş. Niçin? Çünkü burada hem ses almak istemiş hem de bas özelliği yansıtmak istemiş ama burada başarısız olmuş. Ve başarısız olduğu için arkadaşlar ses kalitesi kötü. Eğer şayet garanti sorununuz yoksa bu hoparlörler şöyle bir kutunun içinde hapisse bu kutunun kenarlarından şöyle arka kısmından hoparlöre zarar vermeden delikleri açarsanız hoparlör ön yüzünden ses verdiği gibi arka kısmından da ses verirse boğuk, anlaşılmaz sesten kurtulursunuz. Yani ekstra masraf yapmadan, ekstra içine hoparlör koymadan sadece var olan hoparlörünü kullanabilirsiniz. Ama hayır, ben e, kendi hoparlörünü kullanmak istemiyorum, hoparlör yerleştirmek istiyorum diyorsanız benim yaptığım gibi küçücük, tabii ki çok küçük hoparlör bunlar arkadaşlar. Philips elli beş inç televizyona ait.
Hoparlörü değiştirebilirsiniz. Yine yetersiz diyorsanız kendi hoparlörünü kullanıp e, garanti kapsamındaysa zarar vermemek e, gerekiyor. Zarar verirseniz garanti kapsamına atar sizi servis, teknik servis. Bu yüzden dolayı hoparlörü zarar vermeden e, yine bu şekilde dışarıda kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu hoparlörden boğuk ses çıkar. Peki bu hoparlörlerin orijinalini bozmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde gösterecek olursam hoparlör e, kamerayı bir türlü odaklayamadık. sekiz ohm on wattlık hoparlör kullanmış arkadaşlar on volt televizyonda. Burada da yine aynı şekilde karşısında yine sekiz ohm on volt on watt pardon arkadaşlar hoparlör kullanılmış. Bu hoparlörün yanına arkadaşlar ekstradan e, tabii ki ne kadar destekler ne kadar desteklemez. Yani çünkü sonuçta burada da tahminimce sekiz wattlık bir hoparlör var. Şurada da sekiz watt, yani bayağı bir hoparlör sayısını arttırmışım. dört adet. iki adet daha taktım arkadaşlar. Stalite A J on beş on beş diye piyasada Tweeter e, isminde satılan arkadaşlar e, bin iki yüz wattlık olduğunu düşündüğüm e, şu, şu şekil iki adet Tweeter taktım arkadaşlar. Şöyle gösterecek olursam niçin bunları taktım? Hoparlörü delmek yerine bunları taktım. Çünkü bu Tweeter'larda tiz sesi arkadaşlar. Yani e, bas e, zaten bu hoparlör boğuk bir ses veriyor. Bası şu an için sorun yok. Ama tiz sesi alamıyorsunuz. Yani tatmin edici bir tiz sesi almak için iki adet Tweeter'dan faydalanabilirsiniz. Tweeter'lar şöyle gösterecek olursam arkadaşlar, bunlar kullanmadıklarım. Şurada kullandıklarım var. Bu bir adet, bu bir adet. Peki nasıl yaptım? Televizyonumun alt kısmından dikkat ederseniz arkadaşlar orijinalini bozmadan şu deliklerden hoparlör çıkışlarımı aldım. Hoparlör çıkışlarım daha doğrusu e, söket şeklinde arkadaşlar, yine orijinalliklerini bozmadan bu hoparlörün kabloları, orijinal kabloları e, bu söket tarzında iki adet pim yerleştirdim. Kablo dışarı çıkarttım. iki adet hoparlörümü buradan besliyorum. Aynı şekilde Philips'in hoparlörünü yine arkadaşlar iki hat almanız lazım. Çünkü her iki hattın ses çıkışları farklıdır. Yani bir hattı bütün hoparlörleri dağıtırsanız bu sefer performans düşer. Düşmemesi için söket şeklinde bir adet söket temin edebiliyorsanız içinde, televizyon içerisinde daha önceki videolarımda paylaşmıştım, onu görebilirsiniz. Söketi takıp kablolarınızı istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Ben kablolarımı dışarı taşıdım. Burada iki adet hoparlörümü yaklaşık uzun zamandır bu şekilde kullanıyordum. Ama bas e, konusunda sorun yokken, boğuk bir ses alabiliyorken tiz e, konusunda sorun yaşıyordum. Ve tiz için de arkadaşlar yine aynı kanal üzerinden artıyı artıya, eksiği art, eksiye gördüğünüz gibi Tweeter'larıma giden kablo, hoparlörüme giden kablo. Hoparlörümün soketi ve hoparlörümün soketine giriş yapan pimlerim öncesinden şurada gördüğünüz gibi kablomu kestim. Tweeter'ımın kablosunu bağladım arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Aynı şekilde yine bağladım. Yine aynı şekilde arkadaşlar Tweeter'ımın kablolarını artı eksi bu hoparlör ve bu hoparlör sağ ve sol olarak bağlantısını yaptım. Tabi testini Şu an için gösterme fırsatım olmayacak. Çünkü televizyon hemen e, asılı değil. Elektrik bağlantısı yok. Bu işlemleri yaparken tabii ki elektrik bağlantısını yapmayın. E, sadece sizinle paylaşmak istedim. Elinizdeki seçenek arkadaşlar, hoparlörünüzün kağıt kısmına, ses veren kısmına zarar vermemek şartıyla şuralardan biraz delikler açarsanız iç kısmına zarar vermemek şartıyla yine tizi, yani boğuk ses yerine biraz güzel mantıklı ses alırsınız. Ama hayır, bunu yerine daha fazla tiz almak istiyorum derseniz tweeter'larla sorunu çözersiniz. Veyahut da ses sistemi varsa elinizde ses sistemi kullanabilirsiniz. Yani elinizdeki seçenekler bunlardır. Aksi halde Onvo'nun şu anki televizyonları, yani şu anki yeni modellerde bu ses sorunu var mı yok bilmiyorum. Ee, yani şu an elinde Onvo olup da sesinden memnun olmayan, sesi boğuk, anlaşılmıyor, boğuluyor, e, gürültülü, uğultulu ses alıyorum diyen arkadaşlara ya bu hoparlörden kurtulacaksınız, ses sistemi takacaksınız veyahut da kendi elinizde imkanlarınızla varsa elinizde eski hoparlörünüz onun yerine kullanabilirsiniz. Veyahut da bu hoparlöre e, hiçbir şey elinizde yoksa birer adet, birkaç adet delik açarsanız hoparlörün arka kısmına, çünkü hoparlör kapalı bir kutunun içerisinde yerleştirilmiş, sadece ön yüzünden hava alıyor, arka kısmından hava almadığı için boğuk ses veriyor. Burada delikler açarsanız arkadaşlar sizler e, güzel bir ses alırsınız. Yani hoparlörde sorun yok. Hoparlörün aksamında sorun var. Yani kaplamasında sorun var. Ben neden delikler açmadım diye soranlara tekrar cevap vereceksem, ben e, şu an için servis dışı kalmasından çekindiğim için delikler açmadım. Yoksa delikler açabilirdim ama elimde tweeter'lar olduğu için bu sorunu şu an için gidermiştim. Daha doğrusu Philips'te zaten zamanda gidermiştim ama daha fazla tiz sesi almak için tweeter'lar da ekledim. İlerleyen zamanlarda bu hoparlörü delip daha farklı ses performansını sizinle paylaşacağım. Umarım faydalı ve yararlı video olmuştur arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affola. Lütfen bu tarz videoların, işinize yarayan videoların devamlı gelmesini istiyorsanız beğenin, paylaşın, yorumlayın ve süper tek teşekkür butonumuz devrenizde, yani hizmetinizde arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz bu videolar sizler desteklediğiniz, yardımcı olduğunuz sürece devamı gelecektir. Yorumlayıp, beğenip, paylaşıp, imkanlarınız dahilinde katıl butonuna katılarak, süper teşekkürler göndererek bu tarz videoların devamının gelmesini sağlayabilirsiniz. Lütfen kanalımdan maddi manevi desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Beğenip abone olmayı, paylaşmayı, yorumlamayı unutmayın. Çünkü sizlerin varlığıyla bu videoların devamı gelecektir dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.